Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Ee, yeni bir açılım için sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Ve bugün yapacağım açılımda da aklındaki kişi, kalbindeki kişi, o insan e, seninle ilgili neler düşündü bugün gün içinde, neler hissetti, neler yapmaya çalıştı, ne gibi başlangıçlar e, yapma niyetinde. Birazcık bu sorulara cevap bulmaya çalışacağız arkadaşlar. İnşallah en doğru kanaldan en net bilgileri aldığımız güzel bir açılım olsun. Bunun için sizler adına niyet ediyorum arkadaşlar. Tabii ki e, burada çıkan tüm e, güzel durumlar ve benim niyetlerim sadece ve sadece alma verme dengesini koruyan, kanalıma abone olan arkadaşlarım için geçerlidir. E, emeğe saygı açısından lütfen buna da dikkat ederseniz sevinirim arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Şimdi bir bakalım bugün aklınızdaki kişi, bir türlü aklınızdan çıkartamadığınız o kişi sizinle ilgili neler düşünmüş? Önce düşüncelerine bakmak istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Size dair aklından neler geçmiş? Evet. Evet, aklında kurnazlıklar da var. Bunu da söyleyeyim. Yani böyle bir kurnazlık da geçmemiş değil aklından, düşüncelerinde. Evet, bir bakalım bu kurnazlık neyle ilgili olabilir? Evet. Arkadaşlar güzel, yani e, kurnazlığa geleceğim ama burada bir hediye kartını bize verdi. Yani bu kişi size bir şey alma niyetini kafasından geçirmiş olabilir bugün gün içinde. Ya da şöyle bir durum olmuş olabilir. Yani artık bir şeylerin ödülünü ona vermeliyim. Artık bir şeyleri hak etti. Yeterince sabretti ve ödüllenmenin zamanı geldi şeklinde düşünebilir. Ya da somut bir, somut bir ödülle gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Fakat <clears throat> sizin dediğinizi yapma babında da olsa e, ya da bir hediye alma babında da olsa sanki bu kişi e, bir çıkar bekleyecek bundan arkadaşlar. Yani bunda bir uyanıklık enerjisi olduğunu düşünmekteyim açıkçası. Yani size evet bu hediyeyi alacak belki ya da çok istediğiniz bir adımla size gelecek. Burada sanki sizi ödüllendirmiş gibi gözükecek. Fakat burada kendisi için bir uyanıklık durumu söz konusu arkadaşlar. Bunu da size e, belirteyim. E, çünkü bu kişi biraz böyle kendi menfaatini sizin menfaatinizden çok daha üstte gören, e, her şeyi tabiri caizse kendine yontmaya çalışan bir durumda şu anda. Ve e, tabii ki sizden ne gibi çıkarlar sağlayabilir? Bunları siz çok daha iyi biliyorsunuz. E, sanki bu şekilde bir durum var. Burada bir uyanıklık enerjimiz var yani arkadaşlar. Bir çıkar, bir menfaat enerjimiz var.
E, işle ilgili bir konu olabilir. E, bu arkadaşlar ortaklaşa yaptığınız işle ilgili bir çıkar sağlamak olabilir ya da size bir teklifle gelecektir para ya da iş anlamında. E, ya da bir para isteyecektir. Yani bu tarz bir şey de olabilir. E, öncesinde böyle bir küçük jestle bir hediyeyle sonrasında böyle bir talebi olabilir. Yani bir menfaat e, amacıyla bunu yapıyor. Ve onun dışında bugün gün içinde arkadaşlar bu kişi e, aslında aranızda dengeyi bozan adaletsiz durumları çok fazla düşünmüş. Yani birbirinize karşı yaptığınız haksızlıklar, bir takım ertelemeler, bir takım işte özür dilemediğiniz, belki de ben haklıyım deyip direttiğiniz durumlar. Bunlarla ilgili çok fazla düşünmüş. Ve diyor ki artık hani çok daha fazla özür dileyen e, olmalıyız. Birbirimizden hani af dileyeceğimiz yerlerde bunu yapmalıyız. Bir şeylerin telafisini yapmalıyız. Bu kadar dik başlılık, bu kadar dediğim dedikçilik ya da kendimize beklemek bizim için aslında tüm kapıları kapatıyor. Ve biz aslında bolluk enerjimizi de e, maddi ve manevi anlamda bolluk enerjimizi de kapatıyoruz, kilitliyoruz dediği bir durumu var. Yani özellikle adalet konusuyla ilgili e, bir durumu olmuş arkadaşlar. Ve onun dışında bu kişi e, yani geleceğe yönelik bazı beklentiler ve durumlarla ilgili bir aydınlanma içinde. Bunu da söyleyebilirim. Ee, özellikle güç kazanmak, özellikle mevki ve makam sahibi olmakla ilgili ve tabii ki birlikte kurduğunuz ancak henüz hayata geçirmediğiniz bir takım hayallerle ilgili de bu kişinin sanki bir takım e, istekleri var arkadaşlar. Bu istekleri yapabilmek için de şu anda kendi içinde çok mücadele ettiğini söyler. Yani belki sen beni çok iyi görüyorsun, belki sen beni her şeyi yapabilecek kapasitede görüyorsun ama şu anda beni kısıtlayan, beni engelleyen bazı durumlar var. O yüzden de benim aydınlığı, benim güçlenmem gerekiyor. O gücü kendimde bulmam gerekiyor diyor arkadaşlar. E, fakat bunları yapma niyetinde, yani ortak kurduğunuz hayaller varsa ya da bu kişinin kendi güncelinde e, yapmayı isteyip de bir türlü yap- yapamadığı ya da zamana yaydığı, ertelemek zorunda kaldığı e, bazı hayalleriyle ilgili arkadaşlar şu an kendi içinde bir çabası, mücadelesi söz konusu. E, bunu söyleyebilirim. Hani belki siz o unuttu sanıyorsunuzdur ortak konuştuğunuz bir mevzuyu. E, ya da işte unuttu gitti, e, nasıl olsa önemsemedi ya da önemsemediğini düşünüyorsunuzdur. Böyle bir durum söz konusu değil. Hala kişinin aklında bu durumlar. Sadece dediğim gibi gücünü toplama niyetinde. Yoksa ben unuttum e, demiyorum. E, tam tersi bir şeyler için çabalıyorum. Mücadelem kendi güncelimde, özelimde devam ediyor diyor arkadaşlar.
Ve bu kişi şu anda <clears throat> iki kartta da bize gücü verdi arkadaşlar. Güç kartı geldi. Yani bu kişi şu anda aslında sizinle güzel bir iletişime geçme niyetinde. Yani bu da e, belki önceden olmadığı kadar daha empatik, daha güzel bir iletişim, güçlü bir iletişim. Şu anda e, bunun için ilham aldığını söylüyor. İlham aldı derken eğer uzun süredir görüşmüyorsanız, bu kişi uzaktan uzağa sizi takip ediyorsa artık bunu ertelemeyeceği bir yere gelmiş. Ya da arkadaşlar ayrı değiliz diyorsanız da sizin onun gözündeki yeriniz o kadar önemli ve o kadar çekici, o kadar güzel geliyorsunuz ki bu insana. Yani ben diyor kendimi senden çekemiyorum ve bir şekilde artık benim seninle iletişimdeki o gücü yakalamam lazım. Çünkü kurduğumuz cümlelerde birbirimizi anlamadığımız noktalar çok oldu. Yanlış anladığımız, farklı yerlere çektiğimiz durumlarımız çok oldu. Belki birbirimizi manipüle etmeye çalıştık, güç e, savaşına girdik. Ama ben artık seninle iletişimimi çok daha güçlü bir hale getirmek istiyorum. Ee, bir şekilde o senin güzelliğin, bir türlü kendimi senden alamamam. Bunlar benim için e, bir motivasyon kaynağı diyor arkadaşlar. Ve bakın kalp şarkısı e, kartımız çıkmış. Burada da kesinlikle kişinin kendi kalbiyle baş başa kaldığını ve artık kalbinin söylediklerini çok daha dinler bir pozisyona geçtiğini söyleyebilirim. Kalbine baktığında kalbinden ilham alıyor ve kalbindeki o size karşı barındırdığı duygular onda itici bir güce sebe- güce sebep oluyor anladığım kadarıyla. Ve bu kişi bugün e, şunu da düşünmüş. E, yani e, şu anda sizden e, uzakta olabilir arkadaşlar. Ya gizliden gitti böyle bir yere. Çünkü burada kılıç beşlisiyle sanki böyle gizliden yapılan e, bir iş var. Ya da böyle sizden gizli bir yere gitme niyetinde bu kişi. Çünkü diyor ki topraklama, topraklama yapmam lazım. Bir şekilde kendimi rahatlatmam gerekiyor. Enerjimi atmam gerekiyor. Negatif enerjimi atmam gerekiyor diyor. Ee, o yüzden de bir yolculuk yapabilir arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunu size söylemeden yapacak e, gibi gözüküyor. Haberiniz olmadan. Mesela işte bir anda gidecek. E, sonra sizi arayacak. İşte neredesin dediğinizde şuradayım. Yani bir şekilde böyle ani bir haberle karşılaşabilirsiniz. E, söylemeden gitmeyi tercih edecek arkadaşlar. Bir şeyleri düşünebilmek ve en önemlisi de kendi kendini e, rahatlatabilmek, kalbini e, rahatlatabilmek adına, e, negatif enerjisini atabilmek adına böyle bir niyeti var arkadaşlar. Ve bu kişi şu anda şunu söylüyor. Diyor ki seni seviyorum. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel. Seni seviyorum. Evet, seni seviyorum. Nokta. Ve her zaman öyle olacak. Bunu ikimiz de biliyoruz. Birlikte olduğumuz zaman bu benim için saf bir mutluluk. Sen benim rüya kadınımsın ve seninle olmak istiyorum. Bunun için her şeyi yapacağım. Lütfen bana güven. Biz bir takımız ve tüm engelleri kaldıracağız. Bunun için söz veriyorum diyor. Bakın bugün gün içinde bunu söylemiş. Seni seviyorum nokta demiş arkadaşlar.
Ve adeta sizin e, ilişkinizde ona çok fazla şey öğrettiğinizi, e, ona bir şekilde dokunup onunla ilgili bazı uyanışları tetiklediğinizi söyler. Ve o yüzden de der ki aramızda gerçekten hani kopamayacak bir bağlantı mevcut. E, ve sen bana çok fazla yardım ettin, çok fazla derinleşmeme sebep oldun diyor. Şimdi bu kişi spiritüel konularla ilgili de arkadaşlar bir e, meraka girmiş olabilir. Bu konularla ilgili şu anda yoğunlaşmış olabilir. Bu kartta bu da vardır. Derin ruhsal bağlantılar söz konusudur. Sen bana diyor bunları aşıladın e, ve aramızda güzel manevi bir bağ var. Bunu düşünmüş. Ee, onun dışında e, birbirinizle olan ilişkinizden öğrenmeniz gereken durumlar olduğunu, aslında bu ilişkinin size bir şeyler öğretebilmek adına e, karşınıza çıktığını, sürecinizin hala devam ettiğini düşünmüş ve demiş ki evet kabul ediyorum, karmaşık ve karmik bir ilişkimiz var. E, fakat güçlenebileceğimiz yerde güçlenelim ve artık bir şekilde bir şeyleri yoluna e, koyalım ve ben seninle önceki hayatımda tanıştığımı düşünüyordum. E, ve hala birbirimize öğreteceğimiz e, durumlar, e, geçeceğimiz yollar ve açacağımız kapılar var diyor arkadaşlar. Çok güzel. Burada yol ve anahtar kartlarımız çıkmış. Yani bu demektir ki aslında kişi sizinle bazı yolları geçmekte niyetli, bazı adımları e, atlamakta niyetli ve açılmaz dediğiniz bazı kapıları da açmaya niyetli arkadaşlar. Yani kilitli gibi gözüken, belki çok zor artık hani ne olabilir ki dediğiniz çözümsüz kalmış konular için de geçerli bu. Sanki bunları e, açacak gibi gözüküyor arkadaşlar. E, ve onun dışında bugün e, bu kişi parasal konularını da düşünmüş. Evet, yani para diyor benim e, hayatımda gerçekten önemli bir şey. Ama çok önemli olmasına rağmen sıklıkla da e, sıkıntı yaşadığım bir alan. E, o yüzden de e, hani e, çok önemli, dikkat etmem gerekiyor diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu kişi önceki ilişkilerinde e, karşısındaki insanlar bu kişiden hep para beklemiş. Hep maddi durumuna bakmışlar. Yani diyor ki hesabımdaki para ve mali durumum her zaman onlar için çok önemliydi. Yani aslında onlar bana sevgi göstermekten ya da benim kişiliğimdeki güzel şeyleri görmektense e, maddiyatımla, sahip olduklarımla çok ilgilendiler. E, dolayısıyla çok fazla e, bedel ödedim ve ben samimi e, sevgiye açım. Belli bir oranda da bu samimi sevgiye güvenimi kaybettim. Sen bu konuda bana ne verebilirsin? Yani bugüne kadar sömürüldüm e, her anlamda, özellikle de maddi anlamda ve sen bana bu anlamda ne yapabilirsin ya da sen de onlar gibi mi davranacaksın şeklinde burada kişinin size bir sorusu da içinden geçmiş arkadaşlar gün içinde. Evet, peki düşünceler bu yöndeydi. Şimdi ben arkadaşlar bu kişinin size karşı E, duygularına da bakmak istiyorum. Bakalım gün içinde sizinle ilgili duygularında acaba neler geçmiş? Bir de buna bakmış olalım. Evet, haydi bakalım. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi gün içinde, bugün yani bu kişiyle ilgili hangi duygular sende gün yüzüne çıktı? Yani bugün kalbin onunla ilgili neler söyledi? Kalbin onunla ilgili neler söyledi? Kalbin onunla ilgili neler söyledi? Evet, bir bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kalbi şunu söylemiş en başta. E, demiş ki bir şeyler senin yüzünden e, aksadı. Bir şeyler senin yüzünden ertelendi. Yani ne bileyim bir kısmınız belki ciddi bir ilişki bekliyordunuz. Böyle bir beklentiniz ertelendi ya da tamamıyla ortadan kaldırıldı. Bu hevesiniz kırıldı. Kimisi için evliliğe giden bir ilişkiydi. Belki bu ortadan kalktı. Yani bir şekilde burada kişi süreci durdurduğunu, e, aslında bunun kendinde hani e, bir acıya sebep olduğunu ve düşündüğü zaman çok saçma bir şey olduğunu söylüyor. Yani diyor ki niye ben diyor duygularıma teslim olmadım? Yani madem böyle bir duyguyu yakaladım, aslında onunla mutlu olabileceğimi de düşünüyorum. Aramızda hani diyordu ya arkadaşlar, karmik bir bağ da var aslında. Birbirimize bir şeyleri öğretmek adına bu ilişkiyi yaşıyoruz. Yani bir şeylerin farkında olmama rağmen neden süreci bu şekilde durdurdum şeklinde kendine çok kızıyor. Ertelenen durumlarla ilgili, kesilen işte irtibatla ilgili vesaire, siz biliyorsunuz durumu. O yüzden de şu anda kişide tamamıyla bakın Ekinezya kartında derin bir iyileştirme vardır arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Çok daha derin, çok daha konuşulup anlaşıldığı güzel bir iyileştirme durumu söz konusudur. İşte burada kişi sizinle ilgili olarak arkadaşlar bu süreci iyileştirmeye çalıştığını söylüyor. Yani diyor ki sabit kaldığım, askıda bıraktığım, ertelediğim her türlü durumu iyileştirmek ve tabii ki de hiç olmadığı kadar seni koruma altına almak istiyorum diyor arkadaşlar. Burada kişi e, duygusal anlamda sizi koruyamadığını fark etmiş. Aradaki hatıralara yeterince sahip çıkamadığını e, ve yeterince size sizin kadar gidemediğini fark etmiş. Ve bu yüzden de tüm bunları koruma altına almak zorundayım diyen bir mantaliteye, daha doğrusu bir kalbe gelmiş arkadaşlar. Ve şu anda Kalben şunu söylemiş, demiş ki karşımdaki insan aslında çok doğurgan bir insan. Bakın burada doğurganlığı bedensel olarak algılamayalım. Sizin yaratıcı olduğunuzu, çok yönlü olduğunuzu, işte elinize attığınız her işe bolluk, bereketlik getiren biri olduğunuzu söylemiş. Ve demiş ki yani gözlemliyorum gerçekten böyle biri. Yani belki karşıma bu insan gibi biri çıkmadı. Hatta benim gibi bile değil. Yani benden çok daha yaratıcı, her işte başarı kazanabilecek biri. Ve size karşı kalbinde bir hayranlık oluşmuş arkadaşlar. Dolayısıyla burada kişinin sizin için mücadele ruhu çok daha fazla açığa çıkmış. Bunu bize söylüyor ve diyor ki bir şekilde onunla daha sıkı iletişime geçmem lazım. Bir şekilde onunla daha çok sosyalleşmem, daha çok tanımam lazım. Belki de arkadaşlar sizi arkadaş, arkadaşlarıyla, eşiyle, dostuyla tanıştırma aşamasına bile gelmiş olabilir. Yani bunları da aklından geçirmiş. Bize bunları söylüyor arkadaşlar. Ve onun dışında arkadaşlar eğer aranıza giren üçüncü kişili durumlar olduysa ki kupa üçlüsünde aslında bu da vardır. Bunlarla ilgili artık hani yola geldim. Bir şekilde mutluluğumu elde etmek istiyorum ve o yüzden de bu üçüncü kişileri hayatımdan def ediyorum dediği bir durumu var. Yani bu konuyu içselleştirmiş arkadaşlar. Yani bu arkadaşlarıysa üçüncü kişiler onlarla ilgili, e, ilişkiye çok fazla müdahil olan aile ise onlarla ilgili ya da karşı cinsten biri de olabilir. Tabii ki bir şekilde mutluluk arayan bir kişi var aklınızda ve o yüzden de bu konularla ilgili de kendine çeki düzen gösterme niyetine gelmiş. Ve e, burada Joker kartıyla birlikte arkadaşlar bu kişi sizinle e, aslında yepyeni bir yolculuğa çıkma niyetinde. Evet, yani diyor ki e, belki de çoğu insanın zor gördüğü bir ilişki yaşıyoruz. Belki biz kendimiz bu ilişkiyi çok zor bir hale getirdik. Ama ben seninle çok cesur bir ilişki yaşayabileceğimi düşünüyorum. Yani başkaları ne dedi demeden ya da başkalarına kulak asmadan ya da olmaz denilenleri hayata geçirdiğimiz, belki de imkansızları başardığımız ve sonunda da ödülleri aldığımız, ödülleri tek tek topladığımız bir ilişki niyetindeyim diyor arkadaşlar. Bu kişi e, aklından bunu geçirmiş. Ha, bunun dışında şu da olabilir. Belki de sizin bir araya gelmeniz çok mucizevi bir şekilde gerçekleşti. Bu da olabilir arkadaşlar. Yani e, belki hiç ummadığınız anda karşınıza çıktı böyle bir insan ya da hiç birlikte e, olabileceğim biri değil ya da hiç bana uygun değil e, dediğiniz bir insan e, bu kişi. Dolayısıyla bundan da bahsediyor olabilir. Belki hiç ihtimal vermiyordu sizinle sürecine, belki imkansız diyordu. Ama şimdi kişi e, bu ilişkiye ısınmaya başladığını, bu ilişki için bu ilişkinin onun için önemli olduğunu ve hatta bir ödül niyetinde olduğunu da söylüyor olabilir arkadaşlar.
Ee, uzun süredir belki sizi bekliyordu, uzun süredir belki e, herhangi bir ilişkide değildi ve sizinle karşılaştı, rastlaştı. E, bu onun için bir ödül de olmuş olabilir. Yani kimseye güvenmezken ya da pek çok konuda hayal kırıklığı yaşamışken e, siz ona gelen bir ödül gibi de e, olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylüyor olabilir. Ve onun dışında bugün gün içinde bu kişi, bu kişi araya giren tüm üçüncü kişilere rağmen arkadaşlar yolunun size dönük olduğunu, bu yolun onu size getirdiğini ve size olan sadakatinin hala ve hala devam ettiğini söyler. Yani der ki evet aptallık ettim, diğer insanların lafına baktım, belki aramıza üçüncü kişiler girdi ama bir şekilde yolum senin yolun, kalbim senin kalbin ve ben sana olan tüm sadakatimi koruyorum. Biz bir şeylerle sınandık, evet sınandık. Çünkü zaten aramızda karmik bir döngü var. Ne birbirimizden kopabiliyoruz ne birbirimizle olabiliyoruz. Bil ki benim sadakatim sana devam ediyor dediği bir süreci var arkadaşlar. Evet, duygularda da bunları verdi. Peki şimdi ben son olarak bir de bu kişinin gün içinde sizinle ilgili neler yapmak istemiş, aklından eylem anlamında neler geçmiş, bir de buna bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi tam da şu anda bu kişiyle ilgili gün içinde aklından neler geçirdin, neler geçirdin bugün? Eylem anlamında bir söyle bakalım. Eylem anlamında bu kişiyle ilgili aklından neler geçirdin bir söyle bakalım. Evet, bir kere sizi çok kıskanıyor arkadaşlar. Yani size sahip olmak, hatta o kadar fazla kıskançlık durumu var ki burada. Sizi yakın arkadaşlarınızdan, ailenizden dahi kıskanan bir aklınızdaki kişi var. Bunu da söylemiş olayım. Evet. Peki eylem anlamında neler varmış bir bakalım. Evet, Kupa Şövalyesi'ni merkeze verdi arkadaşlar. Yani burada bir eylemsellik, bir duygu ifadesi, bir adım, bir teklif. Artık yani bir şeyler hani yükselmiş durumda. Böyle bir niyete gelmiş. Ve bakın arkadaşlar eylem anlamında ne diyor? Ben diyor gençliğimde de yaşlı, yaşlılığımda da her zaman seninle olmak istiyorum. Yani sizle yaşlanmak isteyen bir aklınızdaki kişi olmuş bugün, bunu düşünmüş. Yani para dörtlüsüyle birlikte veriyor. Yani sizin başkasıyla evlenmeniz, başkasıyla birlikte olmanız aslında onun için bir kabus. Sen sadece bana ait olmalısın ve sen bu hayatta bana eşlik etmelisin dediği bir durumu var arkadaşlar. Ve bakın commitment kartı burada da gün içinde size bir teklifle gelmesi gerektiğini düşünmüş artık. Bakın burada bir evlilik teklifi vardır. Burada bir aile olmak, çocuk sahibi olmak vardır.
Ben diyor seninle yaşlanmak istiyorum, güzel bir yuva kurmak istiyorum. Kişi bugün gün içinde bunları düşünmüş arkadaşlar. Ve eğer aranızda bir küslük varsa kişi kendini affettirebilmek için <coughs> güzel bir adımla gelme niyetinde. Çünkü şöyle söylüyor, diyor ki çok üzgünüm. Yani bana baktığımda, bana baktığın zaman evet çok şey beklediğinin farkındayım. Ee, ve çoğu zaman da beklentilerini karşılayamadım. Sabit bir ilişkide seni tutamadım. Ama lütfen e, bu özrümü kabul et. Bunu öz, bu özrümü kabul et. Çünkü ben e, seninle olmak istiyorum. Senden başka kimseyi düşünemiyorum dediği bir durumu söz konusu. Ve burada size karşı bir muhtaçlık durumu var arkadaşlar. Yani e, demiştik ya bu kişinin size sa- sadakati hala devam ediyor. Bakın bu kartta da bir sadakat vardır ve hala diyor ki sana sadık olduğumun farkına var. Ve ben bu adımlarla sadık bir şekilde sana geleceğim. E, lütfen e, bunu unutma diyor arkadaşlar. Bakın burada zaten köpek kartımız da vardır. Sadakati simgeleyen e, bunu söylüyor ve diyor ki artık davranışlarımın ve sözlerimin, e, eylemlerimin sonuçlarına katlanacağım. Bir şekilde kaçtığım durumları telafi edeceğim. Çünkü biliyorum ki sözlerim, eylemlerim, davranışlarım seni çok incitti. Bunu biliyorum. İşte tam da bu yüzden acı dolu, yürüdüğümüz acı dolu yolun sonuna geleceğim ve bu acıları sona erdireceğim diyor arkadaşlar. Burada mezar kartıyla birlikte bu kişinin size yaşattığı tüm negatif durumları bitireceğini ve bu bitirişin aslında sizin için yeni bir başlangıç olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, bunun dışında bu kişi imparator olarak çıktı arkadaşlar. Ee, tabii imparator kartında biraz sert ve soğuk enerjiler vardır. E, harekete geçmekte biraz zorlanır, biraz ağırdan alır. Tabii ki bu bir dezavantaj olarak karşımıza çıktı. Yani eğer aranızda bir küslük varsa bu kişinin biraz daha ağır ilerlemesine sebep olabilir. Hemen hızlı bir şekilde gelmeyebilir. E, fakat dediğim gibi güzel bir tablo içinde olmak istiyor. Burada bir evlilik teklifi. E, haydi artık birlikte yaşlanalım, bu hayata e, birlikte devam edelim. Çünkü ben sensiz yapamıyorum. Seni inanılmaz derecede kıskanıyorum ve kimseyle paylaşmaya niyetim yok. Sen benim hayatımın insanısın e, dediği bir durumu var arkadaşlar. Ve burada bakın Kupa Şövalyesi'nde de zaten net bir şekilde e, durumu açığa çıkardı. Ve onun dışında bu kişi aynı zamanda arkadaşlar daha önceden size yapamam müsait değilim, yapamam, işte şartlarım uygun değil dediği, ötelediği, kendi kendine sınırlar koyup kendini sabote ettiği durumlarla ilgili olarak da bir çözülme yaşayacak gibi gözüküyor. Özellikle bunlardan dolayı da bir af dileme durumu olacak arkadaşlar. Ve bugüne kadar çok isteksizse, yani moral motivasyon durumları çok düşükse, burada biraz daha istekli, biraz daha şen şakrak, daha böyle esprili bir aklınızdaki kişi görebilirsiniz. Bunlar da bu şekilde çıktı. Peki ben Rumi'den son olarak bu açılıma uygun bir cümle alsam, bakalım Rumi bugün bizim neyi düşünmemizi istiyor? Nasıl bir cümle verecek bize? Evet, değneklerin dörtlüsü geldi arkadaşlar. Toprak güvenine sadıktır diyor. Toprak güvenine sadıktır. Evet. Bakın burada da sadakat teması çok ön plandaydı dikkat ederseniz. E, demek ki hani iki kere üç kere değil mi? Bunu söyledik aslında. Kişi size hala daha sadık. Burada da Rumi'de aynı şey çıktı. Peki bir de manevi mesaj almak istiyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Evet, şöyle söylüyor. Sadece olumlu düşünmek değil mesele, gereken yüzleşmeleri yapıp kaçmadan keşfetmek ve sonra olumlu düşünmen gerek. Olumsuz telkinleri asla ciddiye alma. Sana iyi gelmeyen enerjideki kişileri gönder. Dışsal etkilere karşı savunmasız kalma. Günlük içsel konuşmalarını ruhun dinliyor ve kaydediyor. Olumsuz iç seslerini kes. Zamanı iyi yönet. Burada kısıtlı zamanın var. Kendine zaman ayır. Hayal kurduğun konular hakkında araştır. Enerji olarak bu konuların içine girmiş ol dedi. Çok da güzel bir manevi mesaj da aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bugün de benimle birlikte oldunuz, bana zaman ayırdınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.